Düşünsenize, kendinizi kediniz için mükemmel bir sahip olarak görüyorsunuz. Tüylü dostunuz mırıldanıyor, size sürtünüyor ve sanki hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş gibi görünüyor. Peki ya size tam da şu an bu videoyu izlerken kedinizin bakımında yapılan en büyük 10 hatadan birini, hatta belki de birkaçını yapıyor olabileceğinizi söylesem? Evet, onun hayatını mahvedebilecek, hatta ömrünü bile kısaltabilecek o hatalardan bahsediyorum. Bu hataların çoğu o kadar belirsiz ki en deneyimli kedi sahipleri bile bu tuzağa düşüyor. Gerçeği öğrenmeye ve şok olmaya hazır mısınız? Çünkü bugün milyonlarca evde her gün yapılan en gizli hataları ortaya çıkaracağız. Ve inanın bana, bunların ne kadarının aslında doğrudan sizinle ilgili olduğunu öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu kritik hatalardan hiçbirini kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin ve yorumlara mutlaka yazın. Bu hatalardan kaç tanesini siz de yapıyordunuz? Kedi bakımındaki hatalar dünyasına dalmadan önce şunu bir hatırlayalım. Kediler sadece sevimli tüy yumakları değildir. Onlar vahşi atalarının soyundan gelen kurnaz avcılardır. Ve bu avcıların sıcacık ev ortamında sıklıkla görmezden gelinen çok özel ihtiyaçları ve içgüdüleri vardır. Evimizdeki kediler binlerce yıldır bizimle yaşamalarına rağmen hala pek çok vahşi özelliğini koruyor. Pencereden saatlerce kuşları izlemeleri ya da görünmez toz zerrelerini avlamaları boşuna değil. Bu içgüdüler onların davranışlarını, beslenmelerini ve hatta tuvaletlerini nasıl algıladıklarını bile etkiler. İşte bu temel ihtiyaçları anlamamak, görünüşte zararsız olan bir dizi hataya yol açar. Onları insanlaştırıyor. Kendi arzularımızı ve tercihlerimizi onlara yüklüyoruz. Ama unutmayın, kedi tüylü bir kürke bürünmüş küçük bir insan değildir. O, kendine özgü kuralları olan karmaşık bir canlıdır. İşte bu bağlamı anlamak, gerçekten iyi bir sahip olmanın ve pek çok sorunu önlemenin anahtarıdır. İşte pek çok kişinin yaptığı ilk ve belki de en yaygın hata kedileri yanlış beslemek. Ve burada konu sadece mama seçimi değil, aynı zamanda beslenme düzeni. Çoğu kedi sahibi kendi sofrasından kedisine yemek verme hatasına düşüyor. Bir parça sosis, biraz balık, peynir kulağa ne kadar masum geliyor, değil mi? Ama bizim yiyeceklerimiz genellikle çok yağlı, tuzlu, baharatlı veya kedilerin vücudu için kesinlikle uygun olmayan maddeler içerir. Bu durum sindirim sorunlarına, obeziteye ve uzun vadede böbrek, karaciğer ve pankreas gibi organlarda ciddi hastalıklara yol açar. Unutmayın, kediler zorunlu etoburlardır. Vücutları karbonhidratları veya lifli gıdaları değil, eti sindirmek üzere tasarlanmıştır. İnsan yemeğinden verilen küçücük bir lokma bile onların beslenme dengesini tamamen alt üst edebilir. Şimdi de bir efsaneyi çürütelim. Kedi kendisi için neyin iyi olduğunu bilir. Hayır, bilmez. O, sağlıklı olanı değil, lezzetli olanı yer.
Gözünüzde canlandırın. Akşam yemeğini yiyen sahibine acıklı gözlerle bakan bir kedi ve hemen ardından ağzına kadar dolu olan mama kabına yüzünü bile çevirmeyen aynı kedi. İlk hatayla bağlantılı olarak sıkça yapılan ikinci yanlış, kediyi sadece kuru mamayla beslemektir. Evet, kuru mamanın kullanımı pratik ve birçok marka tam ve dengeli bir beslenme sunuyor. Fakat kediler tıpkı vahşi ataları gibi su ihtiyaçlarının çoğunu yedikleri besinlerden karşılarlar. Eğer bir kedi sadece kuru mamayla beslenirse vücudu zamanla kronik olarak susuz kalır. Bu durum idrar yolu taşları, sistit ve diğer üriner sistem sorunlarına zemin hazırlar. Kedilerin susama hissi biz insanlar veya köpekler kadar güçlü değildir. Bu yüzden özellikle de mama kabının hemen yanındaysa su kabını sık sık görmezden gelirler. İdeal bir beslenme düzeni hem kuru hem de yaş mamayı bir arada içermelidir. Alternatif olarak su oranı yüksek, tamamen doğal ve dengeli bir beslenme de tercih edilebilir. Unutmayın, su kabında su olması harikadır. Ama bu tek başına genellikle yetersiz kalır. İllüstrasyon, yaş mamanın kedinin beslenmesine gerekli suyu nasıl kattığını gösteren bir kuru ve yaş mama şeması. Belki de su kabındaki suyun her zaman ilgisini çekmediğini göstermek için musluktan su içen bir kedi görseli, sevimli kedinizi gergin bir tüy yumağına çevirebilecek üçüncü hata, kum kabının temizliğini ihmal etmektir. Kediler için tuvaletleri kutsal bir alandır. Onlar inanılmaz derecede titiz canlılardır. Eğer kum kabı kirliyse, kötü kokuyorsa veya kumu uzun süredir değiştirilmediyse kediniz tuvaletini başka yerlere yapmaya başlayabilir. Bunu yaramazlıktan değil, çaresizlikten yaparlar. Birçok kedi sahibi kumu birkaç günde bir değiştirir. Ancak bazı kediler için bu süre bile çok uzundur. Temizlik sıklığı kedinize ve kumun türüne bağlıdır. Ama altın kural şudur: katı atıkları hemen temizlemek ve kumu en az haftada bir, hatta daha sık tamamen değiştirmek. Ve bir efsaneyi çürütelim. Benden intikam alıyor. Hayır, intikam almıyor. Bir imdat çağrısı gönderiyor. Görselleştirme, animasyon. Kedi kirli kum kabına girer, koklar, yüzünü buruşturur ve çıkar. Sonra da gidip bir çiçek saksısına oturur. Alternatif olarak daha sakin bir sahnede üzerinde kumun değiştirilme zamanını gösteren bir zamanlayıcı olan çizgi film tarzı bir kum kabı. En ilgili kedi sahiplerinin bile yaptığı dördüncü kritik hata, ağız ve diş sağlığını ihmal etmektir. Evet, yanlış duymadınız. Kedilerin de dişleri ağrır. Diş taşı, diş eti iltihabı ve periodontit gibi sorunlar sadece biz insanlara özgü değildir. Dişlerin düzenli olarak fırçalanmaması, İltihaplanmalara, şiddetli ağrılara, diş kayıplarına ve hatta tüm vücudu etkileyebilen sistemik enfeksiyonlara yol açar. Çoğu kişi kuru mamanın dişleri temizlediğini düşünür. Ancak bu koca bir yanılgıdır. Düşünsenize kendi dişlerinizi kraker yiyerek fırçalamaya çalıştığınızı. Kedinizin dişlerini onlara özel bir fırça ve macunla insanlar için olanla asla düzenli olarak fırçalamak olmazsa olmaz bir alışkanlıktır. Bu alışkanlığı kedinize yavruluktan itibaren kazandırmak en doğrusu olacaktır. Görsel animasyon. Bembeyaz, pırıl pırıl dişlere sahip bir kedi kendine özel fırçasıyla dişlerini fırçalıyor. Yanında ise bir başka görsel. Yanağı şişmiş, üzgün bir kedi. Sıkça yapılan ve önemi göz ardı edilen 5. hata, kedinizin oyun ve zihinsel uyarılma ihtiyacını görmezden gelmektir. Kediler doğaları gereği avcıdır ve avları sadece oyuncak bir fare olsa bile bu içgüdülerini tatmin etmeleri gerekir. Yetersiz oyun ve aktivite. Can sıkıntısı, stres, mobilyaları tırmalama gibi yıkıcı davranışlar, saldırganlık ve hatta obezite gibi ciddi sorunlara yol açar. Çoğu insan kedisine sadece bir top atmanın yeterli olduğunu düşünür. Oysa kedilerin avlanma sürecini taklit eden interaktif oyunlara ihtiyacı vardır. Kovalama, pusu kurma ve sonunda yakalama. Bunun için tüylü oltalar, lazer işaretleyiciler ve içine mama konulan zeka oyuncakları kullanabilirsiniz. Ancak unutmayın, lazerle oynatıyorsanız oyunun sonunda kedinizin mutlaka yakalayabileceği fiziksel bir oyuncak vermelisiniz ki avlanma döngüsü tamamlansın. Günde en az 15-20 dakikalık yoğun bir oyun seansının olmazsa olmaz olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Görsel. Farklı oyuncaklarla enerjik bir şekilde oynayan, koşan, zıplayan ve avını taklit eden bir kedinin görüntüleri. Oyun sonrası ise keyifle ve huzurla uyuyor. Sık yapılan 6. hata, özellikle uzun tüylü dostlarımızın tüylerinin düzenli olarak taranmamasıdır. Kediler kendilerini yalayarak tüylerini büyük bir titizlikle temizlerler. Bu süreçte yuttukları bol miktarda tüy midelerinde birikerek tüy yumaklarına yani bezoarlara dönüşür. Bu tüy yumakları kusmaya, kabızlığa ve hatta ileri vakalarda cerrahi müdahale gerektiren bağırsak tıkanıklığına yol açabilir. Düzenli fırçalama ise ölü tüyleri toplayarak kedinizin yuttuğu tüy miktarını azaltır ve bu yumakların oluşumunu engeller. Ayrıca bu işlem derideki kan dolaşımını hızlandırır ve tüylerin sağlıklı ve parlak kalmasını sağlar. İllüstrasyon, sahibi tarafından keyifle taranan bir kedi ve fırçada birikmiş olan tüyler. Yan tarafında ise tüy yumağı çıkarmaya çalışan mutsuz bir kedi. Ciddi sorunlara yol açabilecek 7. hata ise kedinizin tırnak bakımını ihmal etmektir.
Eğer kedinizin tırnaklarını törpüleyebileceği özel tırmalama tahtaları yoksa, bu ihtiyacını gidermek için mobilyalarınızı, duvar kağıtlarınızı veya halılarınızı kullanacaktır. Ancak mesele sadece zarar gören eşyalarınızla sınırlı değil. Tırnaklar fazla uzadığında pati yastıklarına batarak hem acı verir hem de iltihaplanmaya neden olabilir. Ayrıca uzun tırnaklar kedinin normal yürümesini ve hatta zıplamasını bile engelleyebilir. Bu yüzden patili dostunuzun tırnaklarını düzenli olarak kontrol etmeniz ve gerektiğinde kesmeniz çok önemlidir. Bu işlemi nasıl yapacağınızdan emin değilseniz, veteriner hekiminizden size göstermesini rica edin. Görsel. Koltuğu adeta gösteri yaparcasına tırmalayan bir kedi. Ardından tırmalama tahtasını keyifle kullanan aynı kediyi görüyoruz. Uzun tırnakların dikkatlice kesildiği bir yakın çekim. 8. ve genelde iyi niyetle yapılan yaygın hata. Düzenli veteriner kontrollerini ihmal etmek. Çoğu kedi sahibi dostunu veterinere sadece hastalandığı zaman götürür. Ancak unutmayın, önlem almak uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Yıllık kontroller, aşılar ve parazit uygulamaları bir lüks değil, bir zorunluluktur. Kediler acılarını ve rahatsızlıklarını gizlemekte ustadır. Siz bir sorun olduğunu fark ettiğinizde hastalık çoktan ilerlemiş olabilir. Veteriner hekim ise problemleri tedavinin en etkili olacağı erken evrede tespit edebilir. Şu efsaneyi de yıkalım. Kedim iyi görünüyor, demek ki sağlıklı. Bu her zaman doğru değil. Görsel, bir kedi için hazırlanmış veteriner kontrolü, aşı ve parazit tedavisi takviminin şematik bir çizimi. Sevecen bir veteriner hekimle muayenede olan mutlu bir kedi. 9. ve çok önemli hata taşıma çantasının yanlış kullanılmasıdır. Çoğu kedi için taşıma çantası stres ve kötü anılar demektir. Çünkü bu çanta sadece veterinere gidileceği zaman ortaya çıkar. Hal böyle olunca kediniz taşıma çantasını daha görür görmez korkmaya başlar. Bunu önlemek için taşıma çantasını kedinizin günlük hayatının bir parçası haline getirin. Çantayı kedinizin kolayca ulaşabileceği bir yerde kapısı açık şekilde bırakın. İçine yumuşak bir battaniye, en sevdiği oyuncakları veya lezzetli ödül mamaları koyun. Bırakın kediniz kendi isteğiyle içine girsin, onu keşfetsin, hatta içinde uyusun. Böylece veterinere gitmek artık bir ceza gibi algılanmayacak ve kedinizin yaşadığı stres de büyük ölçüde azalacaktır. Görsel. Odada kapısı açık duran bir taşıma çantası ve içinde keyifle uyuyan bir kedi. Zıt bir görüntü. Kapalı taşıma çantasını görüp dehşetle kaçan bir kedi. 10. ve bir o kadar da önemli hata, kedilerdeki stres belirtilerini görmezden gelmektir. Kediler, bölgelerine bağlı ve değişikliklere karşı hassas canlılardır. Taşınmak, aileye yeni bir üyenin, insan veya hayvan katılması Yüksek sesler, hatta mobilyaların yerini değiştirmek bile strese neden olabilir. Stres belirtileri her zaman açıkça görülmeyebilir. Aşırı yalanma, saldırganlık, iştahsızlık, idrarla işaretleme, davranış değişiklikleri gibi. Dostunuzu dikkatle gözlemlemeniz ve stresin ilk belirtilerinde ya sebebi ortadan kaldırmanız ya da ona güvenli, sakin bir köşe sağlamanız çok önemlidir. Eğer stres şiddetli ve uzun sürüyorsa bir veteriner hekime veya hayvan davranış uzmanına danışın. Görsel. Kanepe altına saklanmış, korkmuş veya gergin bir şekilde kendini yalayan bir kedi. Sonrasında ise kedinin kendini huzurlu hissettiği, rahat ve güvenli bir köşe gösterilir. Şimdi de birçok kedi sahibinin göz ardı ettiği önemli bir konuya değinelim. Kediler için dikey alanlar. Kediler doğaları gereği yüksek yerlere tırmanmayı sever. Bu onlara hem kendi bölgelerini gözlemleme hem de kendilerini güvende hissetme imkanı veren bir avcı içgüdüsüdür. Kedi tırmanma ağaçları, duvar rafları veya tırmanabilecekleri başka alanların olmaması kedinizde can sıkıntısı ve strese yol açabilir. Böyle bir durumda kediniz macera arayışıyla dolapların veya buzdolabının üzerine çıkmaya başlayacaktır. Evcil dostunuza tırmanabileceği dikey alanlar sunun ve onun ne kadar mutlu olacağını kendi gözlerinizle görün. Bu, onun sadece fiziksel sağlığını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda ihtiyaç duyduğu zihinsel uyarımı da sağlar. Şimdi bir efsaneyi çürütelim. Benim kedim tırmanmayı sevmiyor. Aslında sorun bu değil. Sadece tırmanacak bir yeri yok. Görsel. Yüksek bir kedi ağacının tepesine kurulmuş, adeta bir kraliçe edasıyla kendi krallığını süzen bir kedi. Kontrast olarak boş bir dolabın üzerine çıkmak isteyip de çıkamayan, hüzünlü gözlerle bakan bir kedi. Sıradaki hata ilk bakışta zararsız gibi görünse de aslında oldukça ciddidir. Tırmalama tahtalarının yanlış kullanılması veya evde hiç bulunmaması. Pek çok kedi sahibi eve küçücük bir tırmalama tahtası alır ve sonra da kedilerinin neden hala koltukları tırmaladığını bir türlü anlayamaz. İşin aslı şu ki kedilerin tek bir tip değil, birden fazla tırmalama yüzeyine ihtiyacı vardır. Dikey direkler, yatay platformlar ve eğimli rampalar gibi. Bu tırmalama alanları sağlam olmalı, kedinizin boylu boyunca gerinebileceği kadar yüksek olmalı ve evin farklı noktalarına, özellikle de kedinizin tırmalamayı en sevdiği yerlere yerleştirilmelidir. Eğer tırmalama tahtasını gözden uzak bir köşeye koyarsanız, kediniz bunu pek umursamaz ve kendine daha ilgi çekici alternatifler bulur. Unutmayın, tırnaklar kediler için sadece bir savunma aracı değil, aynı zamanda kendi bölgelerini işaretledikleri önemli bir araçtır. Görsel, farklı malzemelerden yapılmış, büyük ve yüksek bir tırmalama direğini keyifle kullanan bir kedi.
Ardından küçük ve sallanan tırmalama tahtasına korkuyla bakan başka bir kedi. Kedi sahiplerinin sıkça yaptığı ancak genelde göz ardı ettiği hatalardan biri dostlarımızın içtiği suyun kalitesine yeterince önem vermemektir. Hiç düşünmeden musluktan su doldurup kedinize mi veriyorsunuz? Eğer öyleyse bu pek de iyi bir fikir olmayabilir. Çeşme suyu, klor, ağır metaller ve kedinizin sağlığına zararlı başka maddeler içerebilir. Bu durum özellikle böbrekleri ve idrar yolları için tehlikelidir. Bu yüzden filtrelenmiş veya şişelenmiş su kullanın. Dahası birçok kedi akan suyu tercih eder. Bunun için bir kedi su pınarı alabilirsiniz. Bu, kedinizi daha fazla su içmeye teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda ona her zaman taze ve oksijeni bol su sağlar. Yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Ne fark eder ki su sudur. Fark, kedinizin böbrek sağlığı için devasa. Görsel, bir kedi su pınarından keyifle su içiyor. Musluk suyu ile filtrelenmiş suyun karşılaştırması. Şimdi de birçok kişinin pek önemsemediği bir hatadan bahsedelim. Yavru kedinin doğru sosyalleştirilmemesi. Bir kedinin hayatının ilk ayları, karakterinin ve davranışlarının şekillendiği en kritik dönemdir. Eğer yavru kedi bu dönemde insanlarla, diğer hayvanlarla yeterince iletişim kurmaz, çeşitli seslere ve durumlara alışmazsa büyüdüğünde ürkek, agresif veya içe kapanık bir kediye dönüşebilir. Bu yüzden onu küçük yaştan itibaren farklı insanlarla tanıştırın, nazik dokunuşlara alıştırın, çevresindeki farklı eşyaları ve sesleri keşfetmesine olanak tanıyın. Böylece kendine güvenen ve sosyal bir yetişkin kedi olarak büyümesine yardımcı olursunuz. Ekranda küçük bir yavru kedinin farklı insanlarla ve diğer hayvanlarla oynadığı, elektrikli süpürge gibi ev seslerine alıştığı görüntüler. Hemen ardından ise agresif veya aşırı ürkek bir yetişkin kedi belirir. Kedinizin kilosunu göz ardı etmekte yapılan büyük hatalardan biridir. Kedilerde obezite adeta bir salgın haline geldi. Birçok kedi sahibi tombul bir kedinin sevimli olduğunu düşünür. Ancak fazla kilo, diyabet, eklem hastalıkları, kalp, karaciğer ve idrar yolu rahatsızlıkları gibi pek çok sağlık sorununa yol açar. Sebebi ise çok basit: aşırı beslenme ve hareketsizlik. Eğer kediniz aşırı yeme eğilimindeyse mamasını sürekli önünde bulundurmayın. Onu veterinerin ve mama üreticisinin tavsiyelerine göre porsiyonlarla besleyin. Yeterince hareket etmesini sağlayın.
Eğer kediniz zaten kiloluysa özel bir diyet ve kilo verme programı için veteriner hekiminize danışın. Görsel, normal kilolu bir kediyle obez bir kediyi gösteren şema. Kilo ve sağlık arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik. Fazla kiloları yüzünden koltuğa zıplamakta zorlanan çizgi film bir kedi. Pek çok kişinin yaptığı bir diğer hata da yanlış oyuncak seçimidir. Sevimli ve zararsız görünen bazı oyuncaklar aslında kediniz için tehlikeli olabilir. Örneğin iplik, ip, ince lastik bantlar ve simli süsler kediniz tarafından kolayca yutulabilir. Bu durum bağırsak tıkanıklığına ve hatta ameliyata yol açabilir. Kolayca kopabilecek küçük parçaları olan oyuncaklardan uzak durun. Özellikle kediler için üretilmiş güvenli ve dayanıklı oyuncakları tercih edin. Oyuncakları düzenli olarak kontrol edin ve tehlikeli hale gelmiş olanları atın. Görsel, kediler için güvenli oyuncaklardan oluşan bir set. Toplar, oyuncak fareler, kedi oltaları ve zeka oyunları. Görsel, İplikle oynayan bir kedi ve ardından kedinin bağırsaklarındaki yabancı cismi gösteren bir röntgen filmi. Birçok kedi sahibi kedilerinin verdiği işaretleri görmezden geldiği için aralarında yanlış anlaşılmalar ve davranış sorunları yaşanabiliyor. Kediler bizimle beden dilleri aracılığıyla konuşur, kulaklarının ve kuyruklarının duruşu, yüz ifadeleri ve genel vücut pozisyonları gibi. Bu işaretleri doğru okuyamazsanız farkında olmadan kedinizi korkutabilir, sinirlendirebilir veya ona rahatsızlık verebilirsiniz. Örneğin büyümüş göz bebekleri ve geriye yatırılmış kulaklar korkunun veya saldırganlığın bir işaretidir. Sürekli sallanan bir kuyruk köpeklerin aksine mutluluk değil, genellikle bir rahatsızlık belirtisidir. Kedinizin ihtiyaçlarını daha iyi anlamak ve olası anlaşmazlıkları önlemek için onun beden dilini öğrenmeye zaman ayırın. Görsel açıklaması. Kedilerde bazı temel duruşlar ve anlamları dik ve havada bir kuyruk mutluluk ve güven demektir. Geriye yatırılmış kulaklar korku veya endişe anlamına gelir. Sertçe sallanan bir kuyruk ise sinirlilik veya gerginliğin işaretidir. Zihinsel uyarım eksikliği de sıkça yapılan bir hatadır. Kediler zeki hayvanlardır ve sadece fiziksel egzersize değil, zihinsel aktivitelere de ihtiyaç duyarlar. Sürekli canı sıkılan bir kedi etrafa zarar verme gibi yıkıcı davranışlar sergileyebilir veya strese bağlı kötü alışkanlıklar edinebilir. İçinden mama çıkarması gereken zeka oyuncakları kullanın. Kedinize basit komutlar öğretin. Evet, kediler de eğitilebilir ve onunla düşünmesini gerektiren interaktif oyunlar oynayın. Bu, Onun zihnini zinde tutmaya ve can sıkıntısını önlemeye yardımcı olacaktır. Bir efsaneyi çürütelim. Kediler eğitilemeyecek kadar aptaldır. Hayır, onlar sadece kendilerine has bir zekaya sahip. Görsel, mama bulmacasını çözen veya pati ver gibi basit bir komutu yerine getiren bir kedi. Ciddi sorunlara yol açabilen bir başka hata da evcil hayvanınızın kimliğinin olmamasıdır. Pek çok kişi evde yaşayan kedisinin asla dışarı çıkmayacağını düşünür. Ancak kazalar her an olabilir ve kediniz açık bir kapıdan ya da pencereden bir anda dışarı fırlayabilir. Eğer kedinizin tasmasında iletişim bilgilerinizin olduğu bir künye yoksa veya çipli değilse onu bulma şansınız ciddi şekilde azalır. Mikroçip taktırmak kedinizin hayatını kurtarabilecek basit ve acısız bir işlemdir. Tasmasındaki künye ise onu bulan kişinin size ulaşmasını sağlayacak ilk şeydir. Görsel, tasmasında künyesi olan mutlu bir kedi ve mikroçipli bir kedi. Mikroçipin kayıp bir hayvanın bulunmasına nasıl yardımcı olduğunu gösteren bir harita ve geldik 10. ve son derece önemli bir hataya. Kedinizin yalnız kalma ihtiyacını görmezden gelmek. Kediler ilgiyi sevseler de kendilerini güvende hissedebilecekleri ve karmaşadan uzaklaşıp dinlenebilecekleri özel bir alana da ihtiyaç duyarlar. İstemediği halde onu sürekli sevmeye, kucağınıza almaya veya oynamaya çalışmak kedinizde strese ve saldırganlığa yol açabilir. Aranızdaki ilişkiyi zedeleyebilir. Kediniz için saklanabileceği kuytu köşeler yaratın. Bu bir kedi evi, bir raf ya da masa altındaki bir minder olabilir. Özellikle uyurken veya yemek yerken özel alanına saygı gösterin. Bırakın canı istediği zaman o size gelsin. Görsel, kedi evinde huzurla uyuyan bir kedi. Yanında ise onun sınırlarına saygı duyan mutlu bir sahip. Karşılaştırma. Kediyi sürekli kucaklamaya çalışan bunaltıcı bir sahip ve ondan saklanan bir kedi. İşte böylece kedi bakımında sıkça yapılan ve birçoğumuzun farkında bile olmadığı 10 hatta daha fazla hatayı birlikte inceledik. Yanlış beslenmeden ve yetersiz su tüketiminden, ağız hijyenini ve oyun ihtiyaçlarını göz ardı etmeye kadar. Görünüşte önemsiz olan bu detayların her biri tüylü dostunuzun sağlığını ve mutluluğunu ciddi şekilde etkileyebilir. Sanırım en şaşırtıcı an kedilerimizin ev konforuna rağmen vahşi içgüdülerine ne kadar sadık kaldıklarını fark ettiğimiz andı. Bu hepimiz için büyük bir sürpriz oldu, değil mi? Unutmayın, kedi bakımı sadece mama vermek ve sevmekten ibaret değildir. Bu detaylara dikkat etmeyi, onların doğasını anlamayı ve sürekli öğrenmeye açık olmayı gerektiren başlı başına bir bilimdir.
Umarım bu video evcil dostunuza yepyeni bir gözle bakmanıza ve onun hayatını daha da güzelleştirmenize yardımcı olmuştur. Ne de olsa kedi mutluysa sahibi de mutludur. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hayvan bakımı ile ilgili daha fazla değerli bilgiyi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şimdi gelelim en önemli soruya. Bu hatalardan kaç tanesini yapıyordunuz ve hangisi sizin için en büyük keşif oldu? Cevaplarınızı yorumlara yazın, düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum.